Manevi Bilgiler kanalından herkese iyi akşamlar. Gene burada bir işlem için beraberiz. Siz danışanlarıma YouTube kanalımda bu işlemle ilgili bilgi vermek istiyorum. Ama işlem öncesi gene her zamanki yaptığım gibi etrafı göstereyim. Bir mezarlıktayım. Bu işlem mezarlıkta olması gerekiyordu. Bu işlem bir bağlama işlemi değil. Bu işlem soğutma işlemi değil. İntikam değil. Bu işlem iki tane evli çiftin yolunda giden evliliklerine kayınvalidesinin ve görümcesinin yapmış olduğu büyüler, yaptırmış olduğu büyüler daha doğrusu. Bunlardan dolayı çiftin huzurlarını bozmak için yapılmış olan işlemlerin bozulup kayınvalidenin ve görümcenin dilini bağlama işlemidir. Öncelikle bu işlemi yapmadan önce bu kayınvalide ve görümcenin yapmış olduğu, yaptırmış olduğu büyüyü bozuyoruz. Ve bu büyüyü bozduktan sonra kayınvalide ve görümcenin ve bir başkasının artık bu evli çiftimizin evine, huzuruna işlem yapamaması için tekrar koruma altına alıyoruz. Ve biz koruma altına aldıktan sonra, bu koruma işlemlerini yaptıktan sonra çiftimizin tekrar huzurunun devamı ve etraftan bozulmamaksızın huzurlu bir şekilde hanelerinin ve çocuklarıyla beraber devamı için yapmış olduğumuz bir işlemdir. Bu işlem için daha önce de bahsettiğim gibi her işlemin günü, saati, zamanı ve işlemin yapılması gereken yer farklıdır. Bu işlem için bugün, bu saatte ve burada yapılması gerekiyordu. Çiftimizin de gene müsaadesiyle ben bu görseli alıyorum. Çiftim bu işlem sırasında benim yanımdadır. Ama bu videoda görselde kendileri çıkmak istemediler. Ama kendileri benim bu video ile ilgili çekimimi yapıp kanalımda yayınlamama müsaade ettiler. Gene burada yapacağım farklı çizimler, davetlerim ve yapmış olduğum ebced hesaplarıyla a, a, çifti devamını sağlayabilmek için işlem öncesi küçük bir video.
Önce de söylediğim gibi lütfen bu işlemleri evlerinizde veya dışarıda başka bir yerde kesinlikle denemeyin. Olacak işinizi de bozarsınız ve kendinize, başınıza musallat da alabilirsiniz. Bu işlemler öyle sizlerin evlerinde oturarak yapabileceğiniz işlemler maalesef ki değil. Günler süren, bazen birkaç gece burada sabaha kadar süren işlemlerdir. Özel davetlerle, özel tılsımlarla, özel hesaplamalarla ve özel bilgilerle yapılır. Ben şimdi bu videomu sonlandırıyorum. Gene videonun sonuna bu video ile ilgili yapmış olduğum çizimleri, video ile ilgili bazı fotoğrafları çiftin müsaadesiyle ekleyeceğim. Manevi Bilgiler kanalıma abone olup Manevi Bilgiler sekiz Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz. Bazı kişiler yorumlara bizim Instagram adresimiz yok, size nasıl ulaşabiliriz diyor. Açın bir tane Instagram adresi yazın. Benim başka size bunu söylemek gibi bir şansım yok zaten. Ben önceki videolarımda söylediğim gibi hiçbir şey yüzde yüz değildir. Gaybı ve geleceği Allah bilir. Ama biz işlemlerimizi yapıyoruz. Yaptığımız işlemler sonucunda almış olduğumuz sonuçları da YouTube kanalımızda yorumlar kısmında kişiler paylaşmaktadır. Ben videomu sonlandırıyorum burada. İyi akşamlar ve son olarak sizden önemli hiç kimse yoktur. Bunu sürekli söylüyorum. Hoşça kalın.